Hepinize merhabalar, ben Onur. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere karşımda görmüş olduğunuz Kia Ceed'in ilk versiyon makyajlı halinin Motion Station Wagon donanım paketinin incelemesini yapacağım. Bu araba ilk olarak 2007 yılında piyasaya çıkmış olup 2010 yılında makyaj geçirmiştir. Karşımda görmüş olduğunuz ise 2011 model makyajlı versiyonu. Bu arabada 1.6 litre hacmine sahip turbo dizel bir motor mevcut. Bu motor 115 beygir güç ve 255 Nm bir tork üretiyor. Bu motora 6 ileri manuel bir şanzıman eşlik ediyor. Bu şanzımanla beraber arabanın 0'dan 100'e çıkması 11.7 saniye, azmin sürede ise 188 km/saat olarak yazmakta. Aracın boyutlarından bahsedecek olursam ise uzunluğu 4.5 metre, genişliği 1.8 metre, yüksekliği ise 1.52 metre olarak yazmakta. Bu boyutlarla arabanın ağırlığı 1400 kilogram civarında, taşıma kapasitesi ise yaklaşık 500 kilogram civarında. Şimdi gelin incelemesine başlayalım. Ön tarafta mercekli halojen farları yer alıyor. Bunlar sarı olarak yanıyor. Şu tarafta sinyal lambası yer alıyor. Buraya baktığımız zaman krom kaplı bir panjur yer alıyor. Orta tarafta Kia amblemi var. Bu panjur tasarımı güncel Kia modellerinde benziyor. Onu da belirteyim. Alt tarafta sis lambası yer alıyor. Bunlar sarı olarak yanıyor. Kaputa baktığımız zaman ise sade bir tasarıma sahip. Çok girinti çıkıntı yok. Burada bir yumuşak bir çizgi başlıyor. Cama doğru o çizgi kalınlaşmaya başlıyor. Sol ve sağ tarafta silecek suyu mekanizmaları yer alıyor. Silecek mekanizması ise biraz açıkta duruyor. Kaldırıp indirirken sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi motor bölümünü göstereyim. Buradan ilk kademeyi açıyorsunuz. İkinci kademeyi ise buradan açıyorsunuz. Mandalı bulursan tabi. Oldukça ağır bir kaputa sahip. Burada bir yalıtım malzemesi yer alıyor. Kaputu tutma kolu ise burada yer alıyor. Motor düzeni ise bu şekilde. Çok karışık bir yapıya sahip değil. Her şey ortada. Biraz göz kalabalığı oluyor tabii ki. Volkswagen'lerde olduğu gibi düzenli motor yerleşimine sahip değil. Burada akü yer alıyor. Arka tarafta turbo gözüküyor. Şurada sigorta paneli, hava filtresi falan yer alıyor. Şimdi kaputu kapatıyorum. Ve yan tarafına geçiyorum. Omuz çizgisi ön fardan itibaren başlıyor. Arka stop grubuna kadar devam ediyor. Alt tarafta bir gölgelendirme yapılmış. Şurada sinyal lambası yer alıyor. Aynalar ve kapı kolları gövde renkli. Tekerlere baktığımız zaman ise 205 55 R16 lastik jant kombinasyonuna sahip. Ön ve arkalarda da disk fren yer alıyor. Önlerde 280 mm, arkalarda ise 260 mm olarak yazmakta. Şimdi arka tarafına doğru geçiş yapıyorum. Bu C'sin olduğu bölümde camlar iki parçaya bölünmüş. Şu kısım size kör nokta yaratabiliyor. Onu da söyleyeyim. Tavan rayları yer alıyor bu arabada. Gri renkte boyanmış. Şurada kısa bir anteni yer alıyor. Benzin depo kapağı ise burada yer alıyor. Şimdi arka tarafına geçelim. Arka tarafını anlatmadan önce alt tarafını göstermek istiyorum. Alt tarafında çift kollu bağımsız süspansiyona sahip.
Şimdi arka tarafına geçebiliriz. Tavandan itibaren başlayıp tampona kadar devam eden bir stop grubu yer alıyor. Bu kısımdaki biraz daha kalın, burası biraz daha ince. Tasarımı korumak adına böyle yapmışlar. Bu tarafta sis lambası, sağ tarafta ise geri lambası yer alıyor. Bagaja baktığımız zaman ise burada bir silecek kolu yer alıyor. Burada da silecek suyu mekanizması yer alıyor. Orta tarafın stop aydınlatması ise burada yer alıyor. Şu sol tarafta ceed, Kia amblemi, sağ tarafta CRD yazısı yer alıyor. Alt tarafta ise sonradan takılmış park sensörlerini görüyoruz. Şimdi bagaj kapağını açayım. Ağır bir bagaj kapağına sahip. Plaka aydınlatmaları burada yer alıyor. Bagaj kapağı malzemesi plastik. Şöyle göstereyim. Çok kaliteli hissettirmiyor. Şurada bagajı çekme kolu yer alıyor. Şuradan da elinizi sokarak sağ ve sol tarafta bagajı kapatabiliyorsunuz. 540 litre hacmine sahip bir bagajı var. Oldukça geniş bir bagaja sahip. Çok derin değil. Üst tarafta pandizot yer alıyor. Pandizotu şöyle çekerek kapatabiliyorsunuz. Üstüne eşya koyamıyorsunuz tabi. Şöyle içine doğru göçüyor. Yani çok sağlam değil. Mekanizmayı çıkardığınız zaman ise bagajı saklayacağınız bir yer olmuyor. Ortada kalıyor. Sol tarafta aydınlatma lambası, sağ tarafta ise 12 volt soketi yer alıyor. Bunun kapağı yaylı değil. Yani açtığınız gibi kalıyor öyle. Geri kendi kendine kapanmıyor. Bagajın altında eşya koyma gözleri yer alıyor. Sağ ve sol tarafta kapaklı eşya koyma gözleri var. Buna 5 santimlik bir derinliğe sahip. Şöyle açabilirsem bunun gibi eşyaları koyabilirsiniz. Sağ tarafta da aynı şekilde. Bir farkı yok. Şuradaki eşya koyma gözünü açtığınız zaman ise <laughs> orta kısma yardım kiti sığabiliyor. Oldukça derin bir göz orası. Sol ve sağ tarafta ise yine küçükçe bir eşya koyma gözleri yer alıyor. Şuradaki gözü açtığınız zaman ise bir tane daha var. Ve burada bölmeli bir eşya koyma gözü çıkıyor. Onun derinliği yaklaşık bir 5-6 santim civarında. Onun da altında stepne yer alıyor. Stepnenin üstünde de lastik tamir kiti yer alıyor. Yarım boy bir stepneye sahip. Bagajı oldukça kullanışlı. Şimdi bagaj kapağını kapatıyorum. Ve arka koltuklara doğru geçiş yapıyorum. Kapının açılıp kapanma sesine bakalım. Oldukça tok kapı sesine sahip. Aynı Golf'lerde olduğu gibi. Kapının üstünde plastik malzemeyle geliyor. Yumuşak bir malzeme bu. Ön tarafta da aynı malzemeden var. Kapı kolları sağlam hissettiriyor. Tabi biraz parlıyor şu an. Bir deforme olmuş zamanla bu. 4 cam otomatik. Tek tuşla açılıp kapanmıyor. Kapı kolları plastik, siyah boyalı. Üst paketlerde krom kaplı olarak geliyor. Burada hoparlör yer alıyor. Burada ise küçük bir eşya koyma gözü yer alıyor. Bu biraz daha büyük olabilirmiş. Oldukça, çünkü burada yer var. Biraz daha büyük yapsalar fena olmazmış. Koltuklara baktığımız zaman deri koltuklar bizi karşılıyor. Tabi bu sonradan yapılma deri koltuk. Orijinalinde kumaş koltukla beraber geliyor. 3 tane kapalı mevcut. Arka tarafa binmeden önce koltuk nasıl katlanır onu göstermek istiyorum.
İlk önce bu minderi kaldırıyorsunuz. Minderi bu şekilde katlıyorsunuz. Ondan sonra kafalığı çıkartıp minderin şurada kafalığı koymak için sabitleme yeri var. Oraya kafalığı koyuyorsunuz ve koltuğu katlıyorsunuz. Koltuğu katladıktan sonra burası dümdüz oluyor. Şimdi kapatalım bunu. Aynı işlem diğer taraf için de geçerli. Koltuklar 40-60 oranına katlanıyor. Emniyet kemerinin kaldığı yer koltuğu engellemiyor. Yani siz koltuğu katladığınız zaman emniyet kemerine engel olmuyor. Şimdi arka tarafına doğru geçiş yapabilirim. Arka tarafına geçmiş bulunmaktayım. Bu koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Benim boyum 1.84. Diz mesafesi 3 parmak civarında. 4 parmak sığabiliyor. Koltuğun alt tarafına doğru ayaklarımı sokabiliyorum. Ki bu koltuk şu an en alçak pozisyonda. Şimdi baş mesafesini gösteriyorum. Baş mesafesi yaklaşık 4 parmak civarında. Biraz daha rahat oturursam 4 parmak civarında bir baş mesafesine sahip. 3-4 parmak. Arka tarafın kullanışlık detaylarına baktığımız zaman eşya koyma gözü yer alıyor. Tabi bu kılıfla beraber geliyor. Orijinalinde eşya koyma gözü yok. Sadece en üst donanım paketinde eşya koyma gözü geliyor. Ve orta tarafta bir bardaklık yer alıyor. Şöyle açıp göstereyim. Buraya 1 litre yakın şişeler sığabiliyor. Tabi mekanizma biraz sert. Buraya plastik bardak koyarsanız sıkışıp içeceğinizi dökebilir. Koltuklara baktığımız zaman her iki tarafta da isofix bağlantısı mevcut. Tabi bunu yaparsınız, yani koltuk takarsanız deri yırtma ihtimaliniz biraz var. Onu belirtmek istiyorum. Yukarıya baktığımız zaman ise üç tarafta tutacak yer alıyor. Burada askı aparatı var ama sağ tarafta yok. Ön sol tarafta, yani şoför tarafında tutma kolu yer almıyor. Orta tarafta sadece bir tane aydınlatma lambası var. Bu şekilde yanıyor bu. Normal boyutlarda bir şaft tüneli yer alıyor. Orta tarafa geçtiğiniz zaman bu sizi çok rahatsız etmiyor. Benim ayağım büyük olduğu için tam sığmıyor ama çocuklar falan buraya rahat oturur. Ve ayağınızı kenara koyabiliyorsunuz. Onda da bir sıkıntı yok. Arka tarafta öne doğru baktığınız zaman ise bu şekilde gözüküyor. Yola hakimseniz yolu görebiliyorsunuz. Bunları da belirttikten sonra ön tarafa doğru geçiş yapabilirim. Kapı açma sesine bakalım. Arkalarla aynı, çok fark yok. Kapı ağırlığı olarak Opel Astra ile hemen hemen aynı. Onda da bir fark yok. Yani ön taraf arka tarafa göre biraz daha ağır. Şu sol altta bir yansıtıcı yer alıyor. İlk gözüme o çarptı. Üst tarafta aynı arkalarda olduğu gibi malzemeler yer alıyor. Plastik malzeme bu. Kol dayadığınız yerde şurası aynı. Kapı kolları yine plastik. Burada dört camı da açıp kapatabiliyorsunuz. Burada arka camların kilitleme tuşu yer alıyor. Ayna ayarını buradan yapıyorsunuz. Kapı tutma kolu burada yer alıyor. Aynı arka tarafta olduğu gibi. Burası biraz daha trim sesi yapıyor. Arka tarafta uzunca bir eşya koyma gözü yer alıyor. Tabi bu genişlik olarak yine dar, yani çok geniş değil. İçine şunun gibi şişeler sığabilir. Koltuklara baktığınız zaman yine deri koltuklar bizi karşılıyor. Tabi bundan sonradan deri kaplama. Orijinal kumaş koltuk. Koltuk ayarı olarak yükseklik alçaklık ayarı, sırtlık ayarı, ileri geri ayarı ve bel destek ayarı var. Bu ayarlar her iki koltukta da mevcut. Yani bir koltuktan kısıp diğer koltukta fazla bir ayar yok. Şimdi ön tarafa doğru geçiş yapıyorum.
Burada bizi direksiyon karşılıyor. Sol tarafta ses sistemi kontrol düğmesi, sağ tarafta hız sabitleyici ayarı var. Burada trip tuşu var. Buradan yol bilgisayarındaki verileri görebiliyorsunuz. Sol tarafa baktığınız zaman burada bir far yükseklik alçaklık ayarı var. Kadran ışıklandırmasını ayarlayabiliyorsunuz. Burada normalde bir de ESP tuşu yer alıyor ve traction kontrol tuşu yer alıyor ama bu arabada olmadığı için o iki tuşta yer almıyor. Yani bu arabada ESP yok. Sadece en üst donanım paketinde ve otomatik versiyonlarda geliyor bizim ülkemizde. Burada havalandırma kanalı yer alıyor. Orta taraftakiler de benzer. Arka tarafta silecek kolları yer alıyor. Bunların üstünden farları açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde sis lambalarını da buradan açıp kapatıyorsunuz. Burada ise silecek kolu mekanizması yer alıyor. Arka camın sileceğini buradan çalıştırıp kapatıyorsunuz. Direksiyonda yükseklik alçaklık ayarı var. Çok geniş bir ayar aralığına sahip değil maalesef. Yani Astra'larda olduğu gibi bir ayar imkanı yok. Biraz daha kısa aralıklarda oluyor. Anahtarı bu şekilde. Tabi bu anahtar sonradan değişti. Orijinalinde buna benziyordu. Kadranlar bu şekilde kırmızı yanıyor. Yol bilgisayarına baktığımız zaman ise ortalama yakıt tüketimini görebiliyorsunuz. Anlık yakıt tüketimini görebiliyorsunuz. Ortalama kaç kilometre hızlı gittiğini görebiliyorsunuz. Kaç dakika çalıştığını görebiliyorsunuz. Kaç kilometre gittiğinizi görüyorsunuz yine. Kaç kilometre gidebileceğiniz gözüküyor. Yani kalan yakıtı gidebileceği kilometre. Ekstra bir özellik yol bilgisayarında yok. Daha üst paketinde lastik basınç sensörü gibi özellikler de oluyormuş. Sol tarafta devir göstergesi, orta tarafta hız göstergesi, sağ tarafta ise hararet ve benzin göstergesi yer alıyor. Orta tarafta şöyle bir küçük ekranlı multimedya ekranı yer alıyor. Ses sisteminin şeyine şimdi bakmayacağım, performansına. Burada CD girişi yer alıyor. Alt tarafta USB ve AUX girişi var. Onun dışında ekstradan bir bağlantı seçeneği yok. Daha üst donanım paketinde ya da 2012 modellerinde Bluetooth'la beraber geliyor. Buraya baktığımız zaman ise ses açma kapama tuşu bu şekilde çevirmeli bir şekilde açılıp kapanıyor. CD çıkarma tuşu, işte radyo kanalları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Radyoyu kapatıp açma tuşu burada. Buradan müzik ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Çok detaylı bir şey yok. Dörtlü flaşör tuşu burada yer alıyor. Merkezi kilit sistemin tuşu burada yer alıyor. Buradaki emniyet kemerinin olup olmadığını görebiliyorsunuz. Lakin arka koltukların emniyet kemerinin sadece 30 saniyeliğini gösteriyor. Onun dışında ekstradan göstermiyor. Taktığı zaman burası yeşil oluyor. Tabii ki yolculuk boyu yanmıyor burası. Yani çok gerek var mıydı tartışılır bence. Klima kontrol sistemi burada yer alıyor. Burada sıcaklık ayarı, yön verme ayarı ve hız ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Klimayı da şu tuşlardan açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bayağı serinletiyor burayı. Alt tarafta şöyle bir eşya koyma gözü yer alıyor. Bu çok derin değil. Yani telefon falan sığmıyor buraya. Burada bir küllük yer alıyor. Bunun içine de küçük eşyalarınızı koyabiliyorsunuz.
Alt tarafta 12 volt soketi yer alıyor. Ayrıyeten bir tane de çakmaklık yer alıyor. Ve burada bir eşya koyma gözü yer alıyor. Buraya telefon tam sığmıyor. Vites koluna baktığımız zaman ise bu şekilde kobra başı bir vites topuzuna sahip. Vites geçişleri net ve biraz sert. Çok kemikli değil ama sert. Şöyle yere takarken de mandalı çekmeniz gerekiyor. Arka tarafında bir mandal var. Buraya baktığımız zaman iki tane bardaklık yer alıyor. El freni kolu burada yer alıyor. Bu şekilde çekip indirebiliyorsunuz. Burada bir kol dayama yer alıyor. Bu ileri geri hareket etmiyor. Yüksek ayarı da yok. Onun yerine iki tane bölmeli göze sahip. Üst kademesi bu şekilde. Ayrıca kol dayamın içinde de bir eşya koyma gözü var. Buraya kart gibi eşyanızı koyabiliyorsunuz. Şöyle kol dayamın ikinci kademesini açtığınız zaman ise çok derin değil, yani CD falan buraya sığıyor. Telefonla bir ihtimal var. Hiç denemediğim için bilmiyorum. Oldukça kullanışlı bir göze sahip. Konsol üstüne baktığımız zaman ise burada tok bir malzemeye sahip. Buralar yumuşak. Böyle bütün bir parçaya sahip burası. Toplamda 6 tane airbag var. Sürücü hava yastığı, yolcu hava yastığı, perde hava yastığı, bir de koltuk airbagleri yer alıyor. Şöyle torpidosunu göstereyim. Böyle amortisörlü bir torpidoya sahip. Bunun aydınlatması yer alıyor ama şu an yanmıyor. Soğutuculu bir torpidoya sahip aynı zamanda. Soğutma özelliği var. Eğer kışın o soğutucu özelliğini açarsanız burası fırın gibi oluyor. Yani o sıcak havayı buraya da veriyor aynı zamanda. Onu da belirtmek istiyorum. Torpidonun içine bayağı bir eşya koyabiliyorsunuz. Bunda olduğu gibi. Yukarıya doğru geçtiğimiz zaman aydınlatma lambası olmayan bir makyaj yerleri çıkıyor. Aydınlatma yeri var ama aydınlatmanın kendisi yok. Şurada bir kart sıkıştırıcı var. Bu şoför tarafında da aynı şekilde. Dolu paketlerinde burada gözlüklük yer alıyor ve aynı zamanda sunroof'un açma kapama tuşu yer alıyor. Aydınlatma lambaları da burada geliyor. Otomatik karartma özelliği olmayan iç dikiz aynası mevcut. Şimdi motorunu çalıştırmak istiyorum. Nasıl çalıştığını göstereyim. Debriyaja basıyorsunuz. Debriyaja basıp çalıştırabiliyorsunuz. Ve bu şekilde çalışıyor. Euro 4 motor olduğu için biraz titreşimli tabi. Onu da belirteyim. Şimdi motorunu kapattım. Bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.